27 Mayıs Bakanlar Kurulu Tutanakları. Yazar Cemil Koçak. Cemil Koçak'ın kaleme aldığı 27 Mayıs Bakanlar Kurulu Tutanakları, Türk siyasi tarihinin yakın dönemine dair yayımlanabilen pek az sayıdaki belgelerden bir tanesi olma özelliğini taşıyor. İki ciltten oluşan bu eser, stenoyla tutulup daktilo edilen 2 Haziran 1960-16 Kasım 1961 tarihleri arasındaki 123 Bakanlar Kurulu tutanağından ulaşılabilen 111'ini mercek altına alarak yakın dönem siyasi tarihimize büyük bir katkı sunuyor. Osmanlı Piyadesi 1914-18. Yazar David Nicolle. Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı piyadesini günlük yaşamından teçhizatına, talim sisteminden ordudaki reformlara kadar çeşitli yönleriyle ele alan bu eser, döneme ait fotoğraflar, kıyafet ve teçhizatı yansıtan illüstrasyonlar, savaş sahneleriyle zengin bir görsel malzeme de sunuyor. Osmanlı Modernleşmesi ve Hersekli Arif Hikmet. Yazar Rıdvan Özdinç. Jön Türklerin Osmanlı fikir hayatına dahil ettiği birçok yeni düşünceyi İslami ve yerli bir hale kavuşturan Arif Hikmet'in mecellenin bazı maddelerini şerh ve yer yer tenkit eden bu eseri bütün bir devrin etrafında döndüğü meselelere dair izahlar ve ikazlar taşımaktadır. Orta Doğu'nun Siyasal Sosyolojisi, Arap İsyanlarından Önce ve Sonra. Yazar Hamit Bozarslan. Müthiş bir değişime sahne olan Arap alemini ülkelerin özgün koşullarını göz önünde bulundurarak inceleyen Hamit Bozarslan, 2011 sonu itibariyle Orta Doğu'nun siyasal portresini çiziyor ve karmaşık değişimleri anlamlandırmamızı sağlıyor. Kumkapı Ermeni Balıkçıları 1952. Yazar Ara Güler. Dünyaca tanınmış foto muhabiri Ara Güler'in 1952'de Kumkapı'da bugün artık tarih olmuş balıkçı semtinde geçirdiği günler sırasında çektiği fotoğraf ve yaptığı söyleşilerin yanı sıra eserde usta fotoğrafçının objektifinden çıkmış ve bazıları bugüne değin hiç yayımlanmamış 56 siyah beyaz fotoğraf da yer alıyor. İstanbul'un Fetih Günlüğü. Yazar Mahmut Ak, Fahamettin Başar. Eser, babası Sultan II. Murat'ın vefatının ardından tahta geçen Sultan Mehmet Han'ın tarihin akışını değiştiren bu büyük fethin gizli kalmış siyasi ve askeri arka planını kronolojik biçimde okuyucuya sunuyor. İslam Felsefesi Üzerine. Yazar Ahmet Arslan. İbn Sina'dan İbn Rüşd ve Gazali'ye, Aristoteles'ten İbn Haldun'a, Kemal Paşazade'den tasavvuf felsefesine kadar İslam felsefesinin birçok önemli uğrağını odağa alan Arslan, İslam felsefesinin geçmişten bugüne hikayesini aktararak geleceğe ilişkin yönelimlerini saptamaya çalışıyor.
Avrupa Eğitim Tarihi, Genel Bir Bakış. Yazar Kemal Aytaç. Eğitim alanında etkili olmuş birçok düşünür ve akımı özetleyen bu eser, eğitim tarihiyle ilgili olarak genel ve bugünlüklü bir fikir sunmakla birlikte, eğitimin tek bir boyutunun olmadığını, birbirini besleyen birçok aşamadan geçerek günümüze kadar nasıl geldiğini didaktik bir biçimde özetliyor.